Dost değil, dost değil, dost görünür feleğim. Yaralı, yaralı, yare yaralı yüreğim. Urfalı sevmiş, doğrudur güzelim. Senin de gönlün var. Merhaba canlar, Urfa'dayız. İlk durağımız Urfa Mutfak Müzesi. Evet, şöyle bir yine eski Urfa sokağındayız. Neredeyiz? Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Mutfak Müzesi'ndeyiz. Şanlıurfa Belediyesi 2011 yılında tarihi Hacıbanlar Evi'ni satın alarak restore ettirip Geleneksel Mutfak Müzesi'ne dönüştürmüş. Mutfak Müzesi'nde geçmişten günümüze oluşan Şanlıurfa'nın eski mutfak malzemeleri sergileniyor. Geleneksel Mutfak Müzesi 5 odalı, içerisinde 2 su kuyusu bulunan ve geniş avlusu ile tarihi Urfa evlerinin vazgeçilmez örneklerinden biri. Bugün burayı hep birlikte geziyoruz. Kuş takaları.
Kuş takkaları, misafir kuş takkaları, göçmen kuşlar için yapılmış misafir kuş yuvaları. Hemen karşıda da konağın kendi evcil kuşları için yapılmış karşıda. Şu gördüğünüz desenli pencereler hocam. Bir üstü aydınlatma, bir altı havalandırma görevi yapıyor. Şu gördüğünüz yazlık eyvan. Yılın 12 ayı hiç güneş görmez. Yazın buraya kullanırlar, burada otururlar, yerler içerler. Hemen karşısında da yılın 12 ay güneş tarafı gören var. Orayı da kışın kullanırlar. Orada kışın otururlar, yerler içerler.
Burası da kışlık eyvan
Yazlık, kışlık.
şeklinde.
Evet, konak.
160 yıllık bir konaktayız şu anda.
Aynen.
O Urfa mutfağının özellikleri. Dolmalar, pilavlar, hamur işleri, kolay yiyecekler, kebaplar, salatalar, tatlılar
İçeride girdiğiniz odalarda bütün eşyalar eski Urfalı tarafından kullanılıyor.
şeklinde.
Doğru.
Şu anda Urfa Müzesi'nde ilk bölümdeyiz. Burası yemek odası. Burası büyük bir konak. Burada gerçekten insanlar yaşamışlar. 160 yıllık bir konak. Burası konağın yemek odası. Evet, burada da kahve güğümü var. Zemzem takımı. Camlı orijinal löküs. <laughs> Löküs. Çay kürsüsü. Burada çaydanlık şeyi var. Lenger var ortada. Yemek kaşıkları. Şu şekilde. Tencereler. Çok yukarıda kalmışlar. Sürahiler, sandık, çeyiz sandığı.
Buradan halktan ürünler toplanmış, isimler yazılarak sergiye sunulmuş. Sefer tasları. Şeklinde. Evet, şimdi konağın gelin odasına giriyoruz. Burada çantalar var. Kemerler var. Şu şekilde ahşap oymalı güzel bir yatak ve hamam var içeride. Burada da uyuyan bir bebek var. Şu şekilde. Buralarda pencereler. Evet, şu an tandırlıktayız. Tandırlık mutfak. Burada da şıra curunu var. Şıra, meyvelerin fermente edilmesiyle oluşan alkolsüz bir içecek. Bunların toplandığı alana da şıra curunu deniyormuş. Konağımızda toplam 2 tane su kuyusu var. Burada bu mutfak müzesinde kadınlara Urfa geleneksel yemeklerinin öğretildiği kurslar düzenleniyormuş haftada birkaç gün. Ama pandemiden dolayı askıya alınmış. Sonrasında tekrar devam edecekmiş. Ekmek pişiyor, yemekler pişiyor. Ne pişiyor? Kuşhanı yağ tavası şeklinde. Bakır yağ tavası, semaverler, tepsiler. Lebeni'nin özel tenceresi varmış. Lebeni tenceresi. Kaygana tavası, gaz ocağı, ispirto ocağı, bakır çaydanlıklar şeklinde şöyle bir tandırlık mutfak bölümünden çıkıyoruz. Ve şimdi de Zembere 2 Şark Odası, Zembere 3 Yemek Salonu ve kürsü oturumunun olduğu bölüme geçiş yapıyoruz.
Çok gerçekçi olmuş bu. Evet, yan tarafa geçiş yaptık.
Ha geldiler onu.
Burada da oturanlar canlandırması. Evet, konakta şu anda hatunlarla birlikte altın günündeyiz. Altın gününde özellikle bu şekilde pestiller, çerezler ortaya çıkıyormuş ve çiğ köfte yoğruluyormuş. O gün sıra kimdeyse altını o alıyormuş. Böyle güzel güzel altınlar var burada. Bugün altın gününe konuk olduk. Makineler. Bu arada 2000'li yıllara kadar burada bir aile yaşıyormuş. 2000'li yıllarda konağı satmaya karar vermişler ve belediye satın alıp müzeye çevirmiş. Düşünsene, böyle güzel kocaman bir yerde yaşıyorsunuz. <laughs> Çok fantastik. Evet, bu güzel müze gezisinde bize eşlik eden ve bilgileri veren Şevket Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Her zaman bekleriz.
Evet, Urfa Müzesi'ne geldiğinizde direkt Şevket Bey'i buluyorsunuz ve size bütün ayrıntılarıyla eserler hakkında bilgileri veriyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Bu tarihi konakta kendi evleri bulunan bu güzel kuşlarla Şanlıurfa gezimizin birinci bölümüne son veriyoruz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.